sevgili yengeçler, kariyerinizle bağlantılı bir eğitim ve seyahat gündeme gelebilir. Bu daha önceden girişimde bulunduğunuz ve yarım bıraktığınız bir konu da olabilir. Gelişmeler sizi çok memnun edebilir. Kuracağınız yeni bağlantılara dikkat edin. Bugün 26 Ekim 2015 Pazartesi Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne meraklı ve sabırsız enerjiler veriyor. Öğle saatlerinde ay Uranüs ile birleşecek ve terazi burcundaki Merkürle ile karşıt açı yapacak. Merkür-Uranüs karşıtlığının etkinleşmesi zihinsel olarak çok hareketli ve huzursuz olmamıza neden olabilir. Yaratıcı ve ilginç fikirlerde bulabiliriz. Bireysel ve özgür düşünceler işbirlikleri ve anlaşmalarda gerilim yaratabilir bilim, teknoloji, astronomi, astroloji ve bilişim sektörü ile ilgili bilgi ve haberler artabilir. Sabırsız ve heyecanlı konuşmalar, pot kırmalara ve iletişimlerde çatışmalara neden olabileceği için daha sakin ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Koç burcundaki ay 14.26'da boşluğa girecek ve günün geri kalanında boşlukta ilerleyecek. <laughs>